Patlıcan ve tavuğun birleştiği, fırında pişen bu lezzet şöleniyle damaklarınızı şımartmaya hazır olun. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Öncelikle, mutfağımızın yıldızı patlıcanları zebra deseni şeklinde, yani aralıklı olarak soyarak başlıyoruz. Bu yöntem, patlıcanın hem lezzetini korumasını sağlar hem de dış kabuğunun verdiği hafif sertliği dengeleyerek daha hoş bir doku sunar. Ardından, patlıcanları yaklaşık bir buçuk ila iki santimetre kalınlığında yuvarlak dilimler halinde doğrayın. Çok ince olmamasına dikkat edin ki fırında dağılmasınlar. Doğradığınız patlıcanları bir litre suya, bir yemek kaşığı tuz eklediğiniz kaba alın ve üzerine bir tabak kapatarak tamamen tuzlu suya gömülmelerini sağlayın. Bu yöntem, patlıcanın acısını alırken, aynı zamanda nişasta salımını düzenleyerek daha az yağ çekmesini ve daha yumuşak olmasını sağlar. Şimdi iç harcımızı hazırlayalım. Kuşbaşı doğradığınız tavukları tavaya alarak kendi suyunu salıp çekene kadar güzelce pişirin. Tavukların kendi suyuyla pişmesi, proteinlerin lezzetini içinde hapsetmesini ve dışarıya kaçmamasını sağlar. Suyunu çektikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ekleyin ve birkaç dakika daha kavurun. Ardından küp doğranmış domates ve ezilmiş sarımsağı ekleyip karıştırın. Domatesler suyunu salıp çekene kadar pişirmeye devam edin. Harcımıza bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı tatlı toz biber ve yarım çay kaşığından biraz fazla kırmızı toz biberi ekleyerek lezzeti derinleştiriyoruz. Baharatlar tavuk ve domatesin aromalarını güçlendirirken, antioksidan zenginlikleriyle de yemeğin besin değerini artırır. Son olarak bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip bir ila iki dakika daha kavurup ocaktan alın. Yağı sona bırakmak, malzemelerin kendi suyunda aromalarını daha iyi salmasını ve daha hafif bir başlangıç yapmasını sağlar. Süzdüğünüz patlıcanların üzerine yarımşar tatlı kaşığı pul biber ve tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekleyip iyice karıştırın. Baharatların her yere eşit dağıldığından emin olun. Bu patlıcanları yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizin ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on beş ila yirmi dakika hafifçe yumuşayana kadar pişirin. Fırında pişirme, patlıcanın yağ çekmesini önleyerek yemeğimizin kalorisini düşürür ve sağlıklı bir pişirme yöntemi sunar. Fırından çıkan patlıcanları borcama dizmeye başlayın. Bir dilim patlıcan, üzerine hazırladığınız tavuk harcından, sonra tekrar bir dilim patlıcan olacak şekilde sandviçler oluşturun. Harcınız artarsa, oyulmuş domates veya biberin içini doldurarak da değerlendirebilirsiniz. Bu hem israfı önler hem de yemeğinize farklı tatlar katmanı sağlar. Son olarak sosumuzu hazırlayalım. Yarım yemek kaşığı salçayı, bir çay kaşığı pul biberi, bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağ, rendelenmiş domatesi ve bir su bardağı suyu iyice karıştırın. Hazırladığınız sosu borcamdaki yemeğimizin üzerine gezdirin. Tekrar yüz seksen derece fırına verip, sosunu çekip, üzeri hafif kızarana kadar pişirin. Fırından çıkan yemeğin üzerine bolca rendelenmiş kaşar peyniri serpin ve kaşarlar eriyip altın rengi alana kadar tekrar fırınlayın.
Peynirin eklenmesi, yemeğe kremamsı bir doku ve umami lezzeti katar, üzerine taze maydanoz serperek servis edin. Bu lezzetli yemeği tüketirken dikkat etmesi gereken özel gruplarımız var. Öncelikle, tarifteki tuz miktarı patlıcanları bekletme aşamasında ve iç harçta kullanıldığı için yüksek sodyum içerebilir. Yüksek tansiyonu olanlar, böbrek hastaları veya düşük sodyumlu diyet uygulayanlar tuz miktarını mutlaka kontrol etmeli ve azaltmalıdır. Laktoz intoleransı olanlar, kaşar peyniri yerine laktozsuz alternatifler kullanabilir veya peyniri tamamen çıkarabilirler. Diyabet hastaları ise porsiyon kontrolüne dikkat etmeli, özellikle de domatesin karbonhidrat içeriğini göz önünde bulundurmalıdır. Her zaman olduğu gibi, herhangi bir sağlık durumunuz varsa veya alerjileriniz mevcutsa, beslenme uzmanınıza danışarak bu tarifi kendi ihtiyaçlarınıza göre uyarlamanızı öneririz. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, en lezzetli tarifler bilimin ışığında sevgiyle pişirilenlerdir. Bir sonraki buluşmamıza dek, mutfağınızdan sağlık ve lezzet eksik olmasın.